Bugün sürpriz yapıyoruz ona şu anda. Pastasını da şöyle göstereyim. Değerli arkadaşlarım.
İyi ki doğdun Nefes.
Doğdun Nefes. İyi ki doğdun Nefes. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Nefes.
Alkış. Bugün Nefes'in doğum günü.
Evet kızımın. Bir saniye kızım, şimdi hemen üfleme.
Nefes 4 yaşına girdi. İyi ki doğdun Nefes.
Dur ne? Mutlu yıllar kızım. Nice yaşlara, yaşın güzel olsun inşallah. Ömrün bereketli olsun. Hayırlı olsun. Dur öpeyim kızımı ben. Kurban olurum sizi verene ben.
Çocuğum ne yapıyorsun?
Mutlu yıllar kızım.
Güzel mi pastan anne?
Tekrar.
Hı hı.
Evet.
Al.
Çilekli pastası Nefes'e.
Nefes daldı hemen pastaya.
Tane.
Keseyim mi kızım pastanı? Kesin, tamam.
Hadi şimdi şeyleri çıkar, mumları çıkar. Nefes.
Mumları çıkar kızım. Yok, mum mum.
Mu mu mu. Aa, parlıyor.
Onlar
Hı. Mumları çıkar.
çikolata kızım onlar. Bak mumu benim yaktıklarım var ya, onlar mum.
Hı.
Hani yanıyor ya kızım.
Şunlara ne bak?
Bak bunların ismi mum kızım.
Bu mu?
Evet, mumları çıkar şimdi yerinden.
Hı.
Evet, ver bana, verebilirsin.
Al.
Evet, öbürlerini de verebilirsin. Evet.
Evet, senin için.
Nefes bak, burada canım kızım yazıyor. Burada da 4. Sen 4 yaşına girdin ya.
Dört.
Güzel mi Nefes pastan?
Güzel.
Beğendin mi?
Şu senin. İyiyim.
Çileğini de ye.
Evet, bitti.
Yedin mi çileğini?
Evet.
Çatalla ye kızım. Bak orada çatal var. Onunla ye.
Yapıyor.
He. Ne oldu kuzu?
Yapısıyım.